Bugün on beş otuz on altı civarında Kudüs'te Ağlama Duvarı olarak bilinen Batı Duvarı'nın duvarında dua kısmında inşallah barış ve kurtuluş yani Mosiah için özel bir dua gerçekleştirilecek. Burada <clears throat> Kudüs'te Harem-i Şerif'in hemen dışında Başaham Amar da inşallah bu duaya katılmayı planlıyor. Duayı canlı olarak bu siteden seyredebileceksiniz. Ee, belki Sayın Oktar da görmek ister. Dua sırasında sesini duyuracağını umuyorum. Rabbimiz kurtuluş duamızı kabul etsin. Mosiah'ı hemen göndersin. Ha, çok güzel.
Maşallah tam söylediğiniz gibi.
Ee, Başaham Amar özellikle şimdi de söylesin rica ederim. Ehud Bey'e de rica ederim. Ee, Moshiach'ın ismini çok ansın. Kral Mesih'i çok ansın. Yani anlaşılsın, duyulsun. Çünkü mesela bazen bu konuşmalar bir yerde geçiyor ama halk onu duymuyor. Defalarca bağıra bağıra yüksek sesle Moshiach'ı istesinler. Mesih ise vakti başka yok zaten Musevi takvimine göre ta, vakit tamam. Yani bin dokuz yüz doksan dokuzdur.
Evet.
Son tarih Mosiah için. iki binlerde görevli olmuş oluyor Mosiah. Tam vakti. Çok da iyi olur. Biz, biz de yayınlayarız bunu. Yalnız e, şimdi bizim açıkça duyacağımız şekilde Moshiach'ın ismi geçerse çok çok iyi olur.
İnşallah.
עמנו. אלוהינו שבשמיים למענך עשה אם לא למעננו. לחץ את לוחצינו, לחם את לוחמינו. אלוהינו שבשמיים מלא משאלות ליבנו לטובה לעבודתך. אלוהינו שבשמיים נקום את נקמתנו, נקום נקמת דם עבדיך השפוך.
Elohim Allah'a diyor Elohim diye.
אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו, סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו, עננו ביום קוראנו, ענה מעננו.
Tam ekran yapabiliyor muyuz?
אלוהינו שבשמיים פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי יצרנו הרע, פרנסנו פרנסה טובה. אלוהינו שבשמיים צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך. אלוהינו שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך,
Davut'un soyundan gelen kulunun hemen gelişini hızlandır diye eski dua kitaplarında okuyorlar şu an.
Ha, çok güzel.
קרע רוע גזר דיננו,
Bir daha söyle bakayım.
Davut'un soyundan gelen kulunun hemen gelişini hızlandır diye okuyorlar dua kitaplarında.
קבל ברחמים וברצון את תפילתנו. אלוהינו שבשמיים ריבה
Ha, çok güzel maşallah.
Maşallah.
ריבנו וגאלנו, ראה אדוני עמך
Hocam benim sesim mikrofon olmadığı için
Davut'un soyundan gelen kulunun hemen gelişini hızlandır.
ישראל, רפא כל חולי עמך ישראל, ראה בדוחק השעה, אלוהינו שבשמיים, שאת שבתנו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמנותינו.
Yani Mehdi. Maşallah aynı şeyi tekrar ediyor. Çok güzel. Allah'ım diyor, Elohim diyor, değil mi? Davut'un soyundan gelen kulunun gelişini hızlandır. Maşallah. Mehdi'nin.
אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן שלום במלכות, תן שבע בעולם, תן טל ומטר לברכה בעיתון בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לשובע.
Maşallah, maşallah. Böyle yaparlarsa tamam. Böyle yaparlarsa kurtulurlar. İnşallah.
אלוהינו שבשמיים, תיכון תפילתנו קטורת לפניך. אלוהינו שבשמיים, עשה עמנו אות לטובה, עשה עמנו אות לישועה, עשה עמנו אות לרחמים. יראו שונאינו ויבושו, יחזו אויבינו ויקמו, כי אתה אדוני עזרתנו וניחמתנו.
Bak amin diyor maşallah. Sürekli Allah'tan Mehdi'nin gelişini istiyorlar şu an. Evet. Bir an önce Allah'ın Mehdi'yi çıkartmasını istiyorlar. Yani zahir hale getirmesini inşallah.
מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברוכים תהיו לשם ברשות מרנן ורבנן, רבנים הגאונים והצדיקים.
Maşallah. Çok güzel maşallah elhamdülillah. Bu çok güzel. Bunu sık sık yapmalarını İsrail'de daha büyük kalabalıklarla yapmalarını Allah'tan ısrarla e, Mesih'in çıkışını, Moshiach'ın çıkışını istemelerini e, isteyelim. Yani mesela hatta beş yüz bin kişi toplasınlar. Bu dua edilsin, ısrarla dua etsinler. Allah kabul eder inşallah. Yani vakit tamam. Yani Tevrat'a göre vakit tamam. Başka vakit yok. Hadislere göre de vakit tamam. Resulullah diyor, sekiz tane hadis var. yedi bin yıl diyor. Aynı Museviler de aynısını söylüyorlar. beş bin altı yüz yılı geçti diyor Peygamberimiz. bin dört yüzde bin beş yüz başka vakit kalmadı. İnşallah. Mesih'in çıkışıyla ilgili bütün bu olaylar. Mehdi'nin inşallah. E, duada şöyle deniyor. Şehrin Kudüs'e şefkatle dön Cenab-ı Allah'a inşallah. Ve vaat ettiğin gibi orada yaşa. Orada kulun Davud'un tahtını kur. Yani Mehdi'nin tahtını kur. Ve onu yeniden inşa et. Bunu hemen ver bize. Yani Mehdi'yi hemen ver. Ve dünyanın sonuna kadar sürsün. Kudüs'ü yeniden inşa eden Rabbinin ismi, Rabbin ismi yücedir. Kulun Davud'un gelişini hızlandır. Yani Davud'un evladı olduğu için, Davud soyundan olduğu için kulun Davud'un gelişini de hızlandır. Yani Davud Aleyhisselam ile Davud'un evladı, torunu olan Mehdi kastediyor. Kulun Davud'un gelişini hızlandır ve gücünü artır. Mehdi'nin gücünü artır. Çünkü tüm gün senin bizi kurtarmanı bekliyoruz. Tüm gün, akşama kadar Mehdi'yi bekliyoruz diyorlar. Rabbin ismi yücedir, o kurtaracaktır. İşte Müslümanlar da, Museviler de aynı duayı yapacaklar.
Vakit tamam. Alametler tamam. Bir anda cennete dönecek ortalık Allah'ın izniyle. Fevkaladelik olmazsa bu kadar üstünde durmazdı. Yani adım gibi emin olmasa bu kadar üstünde durmazdı. Bediüzzaman dediği doğru. Tevrat'ın dediği doğru. Ayetin, Kur'an'ın işaretleri doğru. Hadis-i şerifler doğru. Vakit tamam. Olaylar bunu göstertiyor. Reddedilecek bir şey yok.
הדברים האלה לקבל אותם, ואני מבקש על דעת מרנן ורבנן שכל אחד יקבע עליו ללמוד כל יום דף אחד של זוהר הקדוש, אפילו שלא מבינים. רק הקריאה עושה רושם גדול למעלה בשמיים. כבר אמר רבי שמעון בר יוחאי, בגין חיבורא דא יפקון ישראל מגלותה. מה שחסר לנו להגיע להשלמת גאולתנו ופדיון נפשנו זה לימוד הזוהר הקדוש. כל אחד ילמד כל יום דף אחד, אפילו שאינו מבין, ויאמר לשם ייחוד קודשא בריך הוא ולטובת כלל ישראל, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, רחמן ומלא רחמים, וניחם על הרעה, ישוב ברחמנו, יכבוש עוונותינו, וישליך למצולות ים כל חטאותינו, ויושיענו בישועה וברחמים גדולים.
Davud'un tahtı, kulun Davud ve Davud'un soyundan filiz, bunlar her zaman Davud'un soyundan Mosiah anlamındadır diyor Ehud diyor. Maşallah. Bak Davud'un tahtı, bu kelime Mehdi anlamında. Kulun Davud, bu da Mehdi anlamında. Davud'un soyundan filiz, bu da Mehdi anlamında. Bunlar her zaman Davud, Davud'un soyundan Mosiah anlamındadır. Yani bunu duyduğumuzda bunu anlayacağız. Davud'un tahtı dendiğinde Mehdi'yi anlayacağız. Kulun Davud dendiğinde yine Mehdi'yi anlayacağız. Davud'un soyundan filiz anlamını duyduğumuzda bunu da yine aynı şekilde Mehdi olarak anlayacağız.
İnşallah.
Konuşma yapan Başhaham Salomo Amor Efendi. Haham. Başhaham. Ee, İsrail Başhahamı.
Evet, inşallah.
Evet. Biz de dua ediyoruz. Allah Mehdi'yi bir an önce zuhura kavuştursun. Bir an önce zuhur ettirsin. Kral Mesih'i, yani Şiloh'u, Mehdi'yi bütün dünyaya Cenab-ı Allah kurtarıcı olarak göndersin. Dünyaya artık barış, afiyet, iyilik, güzellik, nur hakim olsun. İnsanlar artık güzelleşsin. Dışarıda güler yüzlü insan göremiyoruz. Mutlu insan göremiyoruz. Güzel insan yok. Çok nadir.
Evet.
Binalar eskimiş. Adeta kıyamet kopmuş. Allah vermesin. Bu belayı Cenab-ı Allah üzerimizden kaldırsın. Bütün her yeri Allah güzelleştirsin. Barışı getirsin, savaşı kaldırsın. Anarşiyi, terörü kaldırsın. İslam alemini kurtarsın, İsrail'i kurtarsın, Hristiyan alemini kurtarsın. Mehdi ile, Mehdi vesile edip Rabbimiz dünyayı cennete çevirsin inşallah.
İnşallah.